Dik prizmanın temel elemanları ve açınımı. Tabanları birbirine eş çokgen ve yan yüzleri taban düzlemlerine dik olan dikdörtgensel bölgelerden oluşan geometrik cisimlere dik prizma denir. Kare prizma. Kare prizmanın tabanları kareden oluşuyor. Yan yüzleri de eş dikdörtgenlerden oluşuyor. Toplam 6 tane yüzü var. Taban, alt taban ve üst taban olduğu için 2 tane kareden oluşuyor. Yanlar dikdörtgen bölge olduğu için 4 tane dikdörtgenimiz var. Ayrıt sayımız da 12. Nereler ayrıt? 1, 2, 3, 4 tane üst tabanda var. 1, 2, 3, 4 tane alt tabanda var. 1, 2, 3, 4 tane de yanlarda var. Topladığımız zaman 12 tane ayrıt oluyor. Yani bir nevi kenar, bu kare ve dikdörtgenlerin birleştiği kenarların sayısına ayrıt demiş oluyoruz. Kare prizmanın açılımına bakalım. Alt taban ve üst taban birer kare. O yüzden kenarları bura A kadarsa burada A kadar, burada A kadar. Karenin dört kenarı olduğu için 4 tane de yan yüzü var. Yan yüzler de dikdörtgensel bölgelerden oluşuyor. Dikdörtgenin bir kenarı taban kenarına eşit, diğer kenarı da bizim yüksekliğimize eşit. Dikdörtgenler prizması. Tabanlarımız dikdörtgen. Yan yüzler ikişer ikişer eş dikdörtgenlerden oluşuyor. 6 tane yüzümüz var. 6 tane dörtgenden oluşuyor. Ayrıt sayımız da 12. Alt taban ve üst taban olmak üzere 2 tane tabanımız var. 1, 2, 3, 4 tane de yan yüzümüz var. Yani toplamda 4 yan yüz, 2 tane taban olmak üzere 6 tane yüzümüz var. Ve bu yüzler dörtgenlerden oluşuyor. Ayrıt sayımızda tabanda, alt tabanda 4 tane, üst tabanda 4 tane ve yan ayrıtlarda 4 tane olmak üzere toplam 12 tane. Bu tarafta da dikdörtgenler prizmasının açılmış halini görüyoruz. 4 tane yan yüzümüz, 2 tane de tabanımız var. Üçgen prizma. Tabanlarımız üçgen.
Yan yüzlerimiz dikdörtgen veya kareden oluşabiliyor. Yüz sayımız 5. Üçgen sayısı 2. Kare veya dikdörtgen sayımız 3. Ayrıt sayımız da 9. Şekilde inceleyelim. Alt taban ve üst taban üçgenden oluşuyor. 2 tane tabanım var. Alt taban, üst taban. 3 tane de bir de şu arkada var. 3 yüzümüz de yanlarda var. Toplam 5 tane yüzüm var. Yan yüzlerimiz kare de olabilir, dikdörtgen de olabilir. Açılımına baktığımız zaman 2 tane üçgenimiz var. 3 tane de dikdörtgensel bölgemiz var. Bunu kapattığımız zaman şu üçgenin kenarına dikdörtgenin bu kenarı birleşeceği için bu ikisinin uzunlukları eşit. Şu kenarla da şu kenar birleşeceği için bu iki kenarın uzunluğu birbirine eşit. Yukarıda genellikle kullandığımız dik prizmalar gösterilmiştir. Dik prizmalar tabanlarına göre adlandırılır. Tabanlarda prizmanın yüzüdür. Küp özel bir dik prizmadır. Tüm ayrıtları eşit bir prizmadır. Özel olarak küpten bahsetmiş. Küpün bütün ayrıt uzunlukları birbirine eşit. Şimdi tabanı N kenarlı olan bir prizmanın, yani tabanımız beşgen olabilir, ongen olabilir, üçgen olabilir. En kenarlı, üçgense üç kenarlı diye düşüneceğiz. Beşgense beş kenarlı diye düşüneceğiz. En kenarlı olan prizmanın 2n tane köşesi var. N artı 2 tane yüzü var. 3n tane ayrıtı var. N tane de yan yüzü var. Bunu ezberleyebiliriz ya da o an ufak bir prizma çizip şekil üzerinde sayabiliriz. Verilen boşlukları dolduralım. Öncelikle prizmanın adını bulalım. Bakalım. Tabanım kaç kenarlı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman bu bir altıgen prizma diyorum. Taban sayısı. Kaç tane tabanım var? Bir alt tabanım var, bir de üst tabanım var. Köşe sayısı. Şekil üstünde sayabilirim ya da direkt formülümü de uygulayabilirim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yukarıda köşem var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de aşağıda köşem var. O zaman köşe sayım 6, 6 daha 12. Yan yüz sayım, şeklim altıgen prizma olduğu için 6 tane kenar birleşeceğinden 6 tane de yan yüz oluşacak.
Şeklimizi birazcık temizleyelim. Devam edelim. Ayrıt sayısı. Şu kenarlar bizim ayrıtlarımızdı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane aşağıda. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yukarıda. Ve bu kenarları birleştirdiğimiz için 6 tane de bunların şu arka yüzünde de var. Birleşiminden gelecek. 6 üstte, 6 altta, 6 tane de yanlarda olmak üzere toplam 18 tane ayrıtımız var. Toplam yan yüz sayımız kaç tane? Toplam yüz sayımız kaç tane? Pardon. Toplam yüzümüz 6 tane yanda vardı zaten. Bunu hesaplamıştık. Bir alt, bir de üst. Onları da eklediğimiz zaman 8 tane ne yüzümüz var. Zaten taban sayımızı da 2 olarak bulmuştuk. 2 tane taban var. Alt ve üst olmak üzere. 6 tane de yan var. Yani toplam yüz sayım ikisini topladığım zaman 8'dir diyorum. Beşgen dik bir prizmanın ayrıt sayısı kaçtır? Şimdi şekli birazcık şöyle çizmeye çalışalım. Beşgen. Yani beş kenarı var. Şöyle çizdik. Bu üst tabanım olsun. Bir de alt taban çiziyorum. Bu da alt tabanım. Ayrıt sayısını istiyor bizden. Şimdi üst tabanda 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Alt tabanda da 1, 2, 3, 4, 5 tane var. 10 tane elde ettim. Bir de benim yanlarımda var. Ne yapacağım? Benim 5 tane köşem var. Bu köşeleri birleştireceğim. Ve yan yüzlerimi de oluşturmuş olacağım. Birleştirdiğim zaman 5 tane de yanlardan geldi. 5 tane alt taban, 5 tane de üst tabanda vardı. O zaman toplam 5 artı 5 artı 5'ten zaten formülüm de 3n'di. Buradan 15 tane beşgen bir prizmanın ayrıt sayısı vardır diyoruz. Ne yaptık? Beşgen olduğu için yukarıda 5 tane, aşağıda 5 tane. Beşgenin 5 köşesi var. Köşeleri birleştirdiğimiz zaman da yan yüzde de 5 tane ayrıt olacak dedik. Yandaki kare dik prizmanın yanal yüz alanları 64 santimetre kare olduğuna göre prizmanın kapalı şekli aşağıdakilerden hangisidir?
Şimdi kare prizmadan bahsediyor. Kare prizmayı açtığımız zaman kaç tane yan yüzü vardır? 4 tane dikdörtgensel bölgeden oluşur. O zaman şu yan yüzümüzü 4'e bölelim. Tam eşit olmasa da şöyle göz kararı 4'e bölmüş olduk. Tabanlarımız kare, yan yüzlerimizde 4 tane dikdörtgensel bölge. 4 tane bölgeyi ayırdım. Bunların toplamı 64'müş. O zaman ben 64'ü 4'e bölersem bunlardan her birinin alanı ne gelir? 16 gelir. Demek ki bir dikdörtgensel bölgenin alanı 16. Şimdi kaçla kaçın çarpımı 16 diye düşüneceğim. Şimdi 1 ile 16 olabilir, 2 ile 8 olabilir, 4 ile 4 olabilir. Bunun hakkında net bir bilgi elde edemem. Bunun kapalı halini şıklara bakarak yorumlayacağım. Şimdi A şıkkında buradaki 4 tane dikdörtgensel bölge var. Bunlardan bir tanesinin alanını hesaplarsak bir kenarı 4 santim, diğer kenarı 8 santim. O zaman buradaki dikdörtgenlerden bir tanesinin alanı 32 olur. Olmaz. Ben bir tanesinin alanının 16 olması gerektiğini buldum. Burası 8, 2. Yükseklikte 8 verilmiş. O zaman buradaki prizmanın bir dikdörtgensel bölgesinin alanı 2 kere 8'den 16'yı verdi mi? Verdi. O zaman cevabımız B şıkkı. C şıkkına bakıyorum. 8'e 8. Sadece bir yüzünün alanı 64. Olmaz. 2 kere 4 8. Bir yüzünün alanı 8 gelmiş. Olmaz. Biz 4 yüzünün toplamı 64 olduğu için bir yüzünün, bir yan yüzünün alanı 16'dır dedik. Bunu da sağlayan cevap B şıkkı. Aşağıda verilen prizmanın ayrıtlarına birer şeritler yapıştırılacaktır. Yapıştırılacak olan bu şeritlerin toplam uzunluğu kaç santimetre olabilir? Ayrıtlarımızı hesaplayalım. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit olacağı için bura 3 ise burada 3, burada 4 ise karşısı da 4. O zaman taban ayrıtımın uzunluğu 4, 4 daha 8, 14 alt tabanımın uzunluğu, ayrıt sayılarının toplamı. Aynı şekilde alt taban ayrıtıyla üst taban ayrıtı birbirine eşit olacağı için burası da 14 gelecek. Peki yan ayrıtlarım 4 tane yanda var. Bunların bir tanesi 2. O zaman diğerleri de 2'dir. Bir tane de şöyle arkada var. 4 tane ayrıtım olduğu için. 2, 4, 6, 8. O zaman yan yüzlerin ayrıtları toplamı da 8. Bunları toplarsak 14, 14, 8 daha 36 geliyor. Cevabımız B şıkkı. Taban ayrıt ölçüleri 6, 8, 10 santim olan dik üçgen prizmanın ayrıtları toplamı 78 santim olduğuna göre sözü edilen üçgenin yüksekliği kaç santimetredir? Üçgen bir prizma çizelim. Düzgün olduğunu varsayalım. Biraz yamuk yaptım. Taban ayrıt ölçüleri 6, 8, 10. Şuraları 90 diyelim. Dik prizma olduğu için. 6, 8, 10. Üst tabandaki üçgenle alt tabandaki üçgen eşit üçgen olacağı için 6, 8, 10. Ayrıtları toplamı 78'miş. Toplayalım ayrıtlarımızı. 10, 8, 6. Üst tabanım 24. O zaman alt tabanımda da 24 var. 48. Yan ayrıt uzunlukları toplamına kaç kalır? Toplamına 78 demişti. Alt ve üst tabandaki ayrıt sayılarımın toplamını çıkartırsam geriye 30 kalır. Dik üçgen prizmada kaç tane yanal ayrıtım var? 1, 2, 3 tane. O zaman 30'u da 3'e bölersek her bir yan ayrıtın 10 santim olduğunu buluruz. Bana yüksekliğini soruyordu. Buradaki yanal ayrıt aynı zamanda benim yüksekliğimi vereceği için cevabımız 10 santim. Açılımı verilen dik prizmanın tabanı ikizkenar bir üçgendir. İkizkenar üçgenmiş, yani bu kenarlar birbirine eşitmiş. Buna göre yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi doğrudur diye soruyor. Şimdi birinciden başlayalım. AC diktir DE'ye. AC neresi? Burası. Diktir DE'ye. Burası. Şimdi karşılıklı kenarlar değil. Çapraz kenarlar olduğu için AC'den DE'ye çizeceğim uzunluk bana dik bir uzunluk vermez. O yüzden birinci madde yanlış. İkinci maddeye bakalım. KB uzunluğu CH uzunluğuna eşittir. KB burası, CH burası. Evet.
Verilen prizma ikizkenar üçgenden oluştuğu için bu kenarlar birbirine eşit. Biz prizmayı kapattığımız zaman bu buna karşılık, bu da buna karşılık gelip birbirini kapatıp tamamlayacaklar. İkizkenar olduğu için aynı uzunluktalarsa KB de CH'ye eşittir diyorum. O yüzden ikinci maddemiz doğru. KL HG'ye paraleldir. Bu şekli kapattığımız zaman bunlar çakışık duruma gelirler. Çünkü bunlar birbirinin üstüne gelecek. Birbirine paralel olmaz. Prizmayı kapattığımız zaman üst üste gelecekler. BD şekli tamam. Şekli temizleyelim biraz. Şunun doğru olduğunu bulduk. BD HG'ye paraleldir demiş. BD HG'ye paralel midir? Evet, ikisi de aynı yükseklik doğrusunu oluşturacak. O yüzden bunlar birbirine paraleldir. Cevabımız B şıkkı.